İlim adamı olarak ilim ahlakını, özgün ve sistematik düşünce yöntemini, siyaset ve devlet adamı olarak azmini, cehdini, gayretini, sabrını, itidalini örnek aldığımız muhterem hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı anmak üzere bir araya gelen değerli gönüldaşlarım, kardeşlerim, dostlarım, değerli genel başkanlar, siyasi partilerimizin, sivil toplumumuzun değerli temsilcileri, aziz milletim, bugün hep beraber Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın manevi huzurundayız. Bizi böyle bir güzel vesileyle bir araya getiren ve ev sahipliği yapan Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu dostumuza bir kez daha şükranlarımı ifade ediyorum. Ve bu vesileyle geçen seneki anma törenimizde aranızda bulunan Oğuzhan Asiltürk dostumuzu da büyüğümüzde rahmetle anıyorum. Biz hiçbir olayda tesadüfe inanmayanlardanız. Her işte bir takdir ve mutlaka tevafuk düşüncesi içindeyizdir. Rahmetli Erbakan hocamızın yirmi yedi Şubat'ta bugün on birinci yıl, yılını idrak ettiğimiz vefatı tam da o güne denk gelmesi asla tesadüf değildir. Asla tesadüf değildir. Aslında bu ilahi takdir bize şunu söyler. Erbakan hocamızı anan her kişi ertesi sabah uyandığında bir daha bu aziz ülkede asla yirmi sekiz Şubatlar yaşanmayacak diyerek uyanır. Asla bir daha başörtü yasağı olmayacak, asla din ve vicdan özgürlüğü kısıtlanmayacak diye söz veririz her yirmi yedi Şubat'ta, yirmi sekiz Şubat'ın öncesinde. Ve bu sene bu vefat yıl dönümünün Miraç Kandili'ne denk gelmesi de asla tesadüf değildir. Her şeyden önce Miraç Kandilimizi tebrik ediyorum. Rahmetli Erbakan hocamızı ilkokul dördüncü sınıftayken ilk tanıdığımda bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerine hazırlık aşamasındaydı. Rahmetli babam, seni önemli bir mekana, önemli bir şahsiyete götüreceğim dedi ve Şehzadebaşı'nda bir sinema salonunda Erbakan hocamızın adaylığı, bağımsız adaylığı ile ilgili ilk, ilk toplantıya katılmıştım. Aynı günlerde, takriben aynı günlerde yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa yakılmıştı.
Bütün İslam dünyası hüzün içindeydi. Bütün İslam dünyası büyük bir hicap ve utanç duygusu içindeydi. Yakılan Mescid-i Aksa'ydı. Ve Erbakan hocamız o günlerde yola çıktı. Ve hayatı boyunca onun her attığı adımda Mescid-i Aksa, onun her attığı adımda Kudüs-ü Şerif vardı. on iki Eylül'e giden süreçte de, yirmi sekiz Şubat'a giden süreçte de ve attığı her konuşmada Özgür Mescid-i Aksa, Özgür Kudüs, Özgür Filistin diye haykıran hocamıza biz de buradan söz veriyoruz. Bir Miraç kandili vesilesiyle inşallah bir gün Mescid-i Aksa özgür olacak. Kudüs-ü Şerif özgür olacak. Filistin, aziz Filistin özgür olacak. Değerli arkadaşlar, her büyük şahsiyetin hayatları bir derstir. Bize ders verirler. Aslında Erbakan hocamız da yaşantısıyla, birikimiyle, mirasıyla bize ders verir. Biraz önce kendi konuşmasına da girerken ilk e, videoda beş temel esas demişti. Ben de müsaadenizle Erbakan hocamızın hayatından beş temel dersi hepimize, önce ben talebe olarak ve hepimizi talebe olarak dikkatlerinizi çekmek isterim. Birinci ders arkadaşlar, bu manzara. Siyasiler yaşarlar, bütün insanlar gibi devlet adamları yaşarlar, ölürler. Geriye bıraktıkları miras ve nasıl anıldıkları yaşantılarından daha önemlidir. İşte bugün eğer Türkiye'nin Tanzimat'tan bu yana gelen bütün damarlarının temsilcileri bu salondaysa ve hepsi rahmetli hocamızı rahmetle, minnetle, şükranla anıyorsa bu şu demektir: hocamızın mirası hala yaşıyor. Ve o miras yaşadıkça bize de şunu demek düşer. Bugünkü hepimize, başta kendim olmak üzere bütün siyasilere, iktidardakilere ve muhalefettekilere, sahip olduğunuz bugünkü güçle aldanmayın. Vefat ettikten sonra eğer bütün insanlar, siyasi akımlar arkanızdan hayırla konuşacaksa gerçek nimet, gerçek miras odur. Gerisi aldatmacadır. Allah'tan niyazım, bizler de hocamız gibi daha sonra Rabbimizin vuslatına eriştiğimizde geçmişte bize muhalefet etmiş olanlar dahi bir araya gelsinler ve hayırlansınlar. Birinci dersi, hocamızın dersi bu. İkincisi, bir ilim adamı olarak hocamızın okuduğu lisede okudum. Takriben ondan otuz yıl sene sonra, otuz sene sonra İstanbul Erkek Lisesi'nde. Tam o yıl ondan hemen öncesinde o ilk siyasi yolculukta da tanıştığım için hep hayal ederdim bu sıralardan onun da geçmiş olduğunu.
Ve hocamız bir ilim adamı olarak bütün ilim adamlarının, Müslüman ilim adamlarının bütün İslam dünyasında yaşadığı çelişkiyi, yaşadığı yüzleşmeyi doyasıya yaşadı ve hakkını vermeye çalıştı. Doğu-Batı denkleminden bahsediyorum. Sömürgecilik karşısında ezilmiş İslam dünyasının aydınları bir çıkış yolu arıyorlardı ve bu çıkış yolu bizim medeniyet değerlerimizle Batı'nın sanayi devrimiyle gelen sanayi, teknolojik altyapısını bir araya getirme çabasıydı. Onun için ağır sanayi derken önce ahlak ve maneviyat diye de haykırdı. Bir ilim adamı olarak bütün bir İslam dünyasının meselesini geri kalmışlık olarak gördü ve o geri kalmışlığın çözümünü bilimde, teknolojide ve özgün düşüncede aradı. Asla taklitçi olmadı. Asla kolay yolların arkasından gitmedi. Asla kendisine öğretilen, ezbeteli, ezberletilen bir takım, daha önceki nesiller ezberletilen kolay çözümlerin yolundan da gitmedi. Birileri montaj sanayi derken o ağır sanayi dedi. Birileri daha önce denenmiş yöntemleri deneyerek geçmişimizden koparak modernleşme derken o asla dedi. Asla. İnancıyla bilimi öyle bir sentez etti ki bize bir miras bıraktı. Bugün de dijital devrim yaşıyoruz. Nanoteknoloji yaşıyoruz. Genetikte, biyomedikalde olağanüstü gelişmeler var. Bütün gençlere aktaracağımız husus şudur. Bütün bu bilimsel gelişmelerin öncüsü olacaksınız ama yüreğinizden ve vicdanınızdan gelen sesi asla unutmayacaksınız. İşte hocamız bunun en güzel örneğiydi. Üçüncüsü, önce ahlak ve maneviyat dedi. Siyasi gücü, siyasi gücü mutlaklaştırmadı. Evet, siyasi gücü elde etmeye çalıştı. Kararlılıkla, azimle, gayretle elde etmeye çalıştı. Ama onun esiri olmadı. Bırakmak gerektiğinde vakarla bıraktı. Fedakarlık etmek gerektiğinde, bedel ödemek gerektiğinde vakarla ödetti. Bugün İslam dünyasının en büyük meselesi siyasi gücün ahlaktan ayrıştırılmış olmasıdır. Eğer İslam dünyası çok zengin bir zümreyle, onun dışında kalan çok fakir ki bunun içinde bizim ülkemizde var maalesef, fakir halkın yaşadığı, insanların yaşadığı bir adaletsizliği yaşıyorsa, eğer bütün insanlık ve özellikle de İslam dünyası çürümenin, yolsuzlukların neşet ettiği bir dünya haline gelmişse, hocamızın verdiği bu derse de kulak vermek gerekir. Evet, biz siyasi gücü ahlakla buluşturmadıkça Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın talebesi olma iddiasını asla gündeme getiremeyiz.
Yolumuz, cehdimiz, gayretimiz ahlakla kuşatılmış bir güçtür. Ahlakı dönüştüren, yozlaştıran, çürüten bir siyasi güç değil. Dördüncüsü, siyasi ders. Herkes bilir. Kimse Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı ilim adamı olarak da, muhalefetteyken de, iktidardayken de, on iki Eylül'de de, yirmi sekiz Şubat'ta da kararlı yürüyüşünden durduramadı. Ama hiç kimse de onu uzlaşmaz, konuşmaz birisi olarak görmedi. Hem mücadele etti ama mücadele ettiklerine de sabırla yaklaştı. Refah Partisi kapatıldığı gün bu tarih akış içinde basit bir olaydan ibarettir dedi. Evet, zaman gösterdi ki gerçekten basit bir olay. Arkasından nice olaylar yaşadık. Ve bugün biraz önce Sayın Karamollaoğlu'nun çok güzel özetlediği için detayına girmeyeceğim. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın hayatında bir araya gelmediği, konuşmadığı, sohbet etmediği, memleket meselesini ele almadığı hiçbir lider olmadı. Rahmetli Ecevit'le de koalisyon kurdu, rahmetli Demirel'le de, rahmetli Türkeş'le de, koalisyonlar dışında seçim ittifakları kurdu bin dokuz yüz doksan birde Aykut Edibali ile Alparslan Türkeş'le ve Tansu Çiller'le Doğru Yol Partisi ile koalisyon da kurdu. Şunu söylemedi, geçmişte ihtilaf ettik, şimdi bir araya gelemeyiz demedi. Birilerinin niye bir araya geliyorsunuz sorusundan da korkmadı. İşte biz bugün buradan, bu salondan haykırarak söylüyoruz. Nasıl ki Erbakan hocamız bütün bir milletin temsilcilerini bir araya getirirken kınamadan korkmadıysa, birilerinin suçlamasından korkmadıysa, biz de bugün hangi siyasi düşünceye sahip olursa olsun, hangi etnik ve mezhebi kökene dayanmış olursa olsun, herkesle bir araya gelmeye kararlıyız ve ülkemizin geleceğini böylesi bir dünyada, böylesi bir siyaset anlayışında görüyoruz. Bu vesileyle bir kez daha ifade etmek isterim ki, eğer vatan evlatları bir İstiklal Savaşı bilinciyle, bir Kuvayi Milliye bilinciyle bir araya gelmezlerse, işte Ukrayna'daki savaşın ortaya koyduğu gibi yeni girilen soğuk savaş döneminde, küresel depremlerin yaşandığı bir dönemde biz birbirimize düşersek asla bu ülke felah bulamaz. Tam da bir araya gelme vaktidir. İktidardakilere de sesleniyorum. Bir araya gelelim. Kim ne düşüncede olursa olsun, heybesinde, zihninde, yüreğinde ne varsa masaya koysun, sofraya koysun. Hep söylediğimiz gibi Halil İbrahim sofrasını Erbakan hocamızın bir mirası olarak kuralım.
Yarınki parlamenter sistem buluşmasının yirmi sekiz Şubat'a denk gelmesi üzerine yapılan spekülasyonlarla ilgili de şunu dile getirmek isterim. Çok basit bir gerekçesi vardı. Pazartesi günü olmasını istiyorduk, en uygun tarih oydu. Ama bir gerekçe daha ekleyecekseniz, yirmi sekiz Şubat tarihi Türkiye'de parlamenter demokrasiye darbe vurulan en vahim tarihtir. İşte parlamenter demokrasiye darbe vurulan o tarihin gününde biz tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni siyasetin merkezi yapmaya geleceğiz. Ayrıştıranlara, ötekileştirenlere karşı ve kazanımlarımızı kaybederiz korkusunu yayarak yanlışlıklarını, çürümüşlükleri önü örtmeye çalışanlara karşı Erbakan hocamızın sabrıyla, teennisiyle, itidaliyle yaklaşıp bütün bu yaşananlar tarihte basit bir olaydır. Hepimizin ufku gelecek ufkudur. Hepimizin ufku adil bir düzen, adil bir de- devlet, adil bir dünya anlayışıdır demeye devam etmeliyiz. Ve nihayet beşinci ders. Erbakan hocamız doya doya tarihi yaşadı. Onun hayatı Soğuk Savaş döneminden Soğuk Savaş sonrası döneme, Mescid-i Aksa'nın yakıldığı günlerde başlayan yolculukta Bosna Hersek'e, Hersek'te Srebrenica katliamlarının yaşandığı günlere kadar uzandı. O hep insanlığın vicdanını seslendirdi. D sekiz dolayısıyla bir araya geldiğimiz birçok toplantıda ve bizi görevlendirdiğinde de hep onda bu aşkı, bu azmi gördük. Ve en önemlisi de siyasi nezaketi gördük. İnsani davranışı gördük. Tevazuyu gördük. Bir çocuğa bile gösterdiği saygıyı gördük. Onun ağzından hiçbir zaman insan şeref ve izzetini kendi tabirini kullanarak söylüyorum, tahkir eden bir tutum görmedik. Rahmetle anıyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında genç bir akademisyen olarak milletvekili teklifini e, yaptığında da af dilemiştim ilim hayatına devam edeceğim diye. O günkü siyasi nezaketini, büyüklüğünü, daha çocuk yaşta altmış dokuz yılında elini öpmüş bir çocuğun karşısında bir ilim adamı olarak oturtup konuşmasını hala dakika dakika zihnimde barındırıyorum. İşte bize lazım olan bu siyasi nezakettir. Bize lazım olan güç değil ahlaktır. Bize lazım olan kutuplaşma değil birleşmektir. Bize lazım olan kibir değil tevazudur. Rahmetli Erbakan hocamızı bir ilim adamı olarak, bir siyaset adamı olarak, bir devlet adamı olarak ama en önemlisi de bir millet adamı olarak rahmetle anıyorum. Allah mekanı cennet, ruhunu şad eylesin ve bizi onun açtığı bu adi adalet yolculuğunda sebat kılanlardan eylesin. Allah'a emanet olunuz.